Kalite önceliğimiz diyenler için Ceka Elektronik'in katkılarıyla hazırlanan Aksi Tarih başlıyor.
Bir gecede cahil bırakıldık. Bir geyik midir o zaman?
Geyik ötesi geyiktir. İnsanlar zaten Latince biliyorlardı. Büyük geyiktir hem de. Bir gecede bırakılmadı kardeşim. Biz dedemizin mezar taşlarını okumuyoruz. Soru şu. Niye öğrenmiyorsun kardeşim bugün? Bütün belediyeler Osmanlıca kursu açıyor. Bütün belediyeler açıyor. Yuh size. Ulan bu soruyu soran değil çünkü o diyorlar diyor. Bu önermeyi, bu mantığı söyleyenlere yuh. Soruda ne diyor? İşbirlikçilerle, hainlerle.
İşbirliği yaparak tahta mı geçmiştir?
Nasıl bir soru bu ya? Bunun cevabını ben tabii ki hayır diye vereyim mi?
Öyleyse öyle deyin hocam.
Vereyim mi? Verirsem doğru söylememiş olurum kardeşim. Doğru cevap vereyim mi?
Verin hocam.
Abdülhamit Han hainlerle, işbirlikçilerle, masonlarla, bu ülkeyi bölmeye çalışanlarla işbirliği yaparak tahta çıkmıştır. Sevgili dostlar merhaba, selamun aleyküm. Yeni bir bölüm, yeni konular. Haydi Ömer Faruk. Bismillah, birinci soru.
Arap alfabesi mi, Latin alfabesi mi? Hangisini öğrenmek daha kolay? Harf devrimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben içinde bulunmuş olduğum konum itibariyle ve yıl itibariyle hiçbirini diğerinden ayırt etmem. Arap alfabesi önemli midir?
Önemlidir.
Çok önemlidir. Dinimi ve geçmişimi öğrenirim, anlarım. Herhangi bir eskiye dair bir yazı olduğu zaman ulan ne yazıyor acaba burada demem, okurum. Benim babaannem böyle sarma sigaralar vardı. Hatırlamazsın sen o, o, o günleri. Sarma sigaraların kağıtlarında Arapça yazıyordu. Suriye'den geliyordu o kağıtlar. Babaannem o kağıdı aldı, öptü, alnının üzerine koydu, yukarıya bir yere koydu. Çünkü orada Arapça yazıyordu. Orada ayet vardı, hadis vardı. Yani bize Arap alfabesi geçmişimizi ve dinimizi anlatmakta, hatırlatmaktadır. Tabii ki de öğrenmemiz gerekiyor. Peki Latin alfabesini öğrenmeli miyiz?
Pek tabii öğrenmeliyiz.
E, tabii öğrenmeliyiz. Dünya ile entegrasyon önemli bir şey. Öğrenmeliyiz hem Arap alfabesini hem Latin alfabesini. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde kanun maddesi yapılarak bize Türk alfabesi diye tırnak içinde öğretilen, anlatılan ya da yutturulan, aslında Latin alfabesi olarak isimlendirilen o alfabeyi mutlaka ve kesinlikle öğrenmemiz gerekmektedir. Zira biri bizim geçmişimizi bize bağlar, biri bizim geleceğimizi bize bağlar. Arap alfabesi olmadan geçmişi öğrenemeyiz. Latin alfabesi olmadan bugünü ve yarını yaşayamayız. Bu yüzden Ömer Faruk kardeşim, Osmanlı okullarında dostlar sıkı durun. Size bir bilgi vereyim mi? Ha vallahi vereyim. Bomba gibi bir bilgi vereyim. İkinci Mahmut döneminden itibaren bu ülkenin okullarında Arapça eğitim, Arap alfabesi ile eğitimin yanı sıra Latin alfabesi de öğretilmekteydi. İki alfabeli bir eğitim üzerinden geçiriliyordu. İkinci Mahmut dönemi Abdülmecit dönemi, Abdülaziz dönemi, Abdülhamit dönemi, Mehmet Reşat dönemi, Sultan Vahdettin dönemi. Bu dönemlerde hem Arapça öğreniyorlardı hem Latince. Mustafa Kemal Paşa, Ömer Faruk, Abdülhamit Han dönemi okullarından mezundur kardeşim. Tamam mı? İsmet İnönü'sü, Maraşal Fevzi Çakmak'ı, Çanakkale Deniz Savaşı'nın kahramanı ve komutanı Cevat Çobanlı Paşası, Mekke Medine kahramanı Fahrettin Paşası, Kazım Karabekir'i vesaire vesaire. Bunların tamamı tamamı Abdülhamit devri okullarının gençleri, tamam mı? Bu gençlerin tamamı hem Arap alfabesi okuyabiliyor hem Latin alfabesi okuyabiliyor. Her biri en az bir dili, Fransızcayı, Almancayı, İngilizceyi en az bir dili ana dili gibi konuşabiliyordu. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Arap alfabesi değişerek yerine Latin alfabesi getirilmedi Ömer Faruk. Dikkat! İki tane alfabeden birisi azaltıldı, bir alfabe öğretildi. Anlatabiliyor muyum? O güne kadar Osmanlı gençleri iki alfabe öğreniyordu. Mustafa Kemal Paşa Osmanlı okullarından, Osmanlı Sıbyan mekteplerinden, Osmanlı İptidai Mektebinden, Osmanlı Rüştiyesinden, Osmanlı İdadisinden, Osmanlı Harp okullarından mezun olan Mustafa Kemal Paşa iki alfabe öğrendi. Hem Arap alfabesi hem Latin alfabesi. Üstelik bu durum ona mahsus değil. Bu durum o günlerde öğrenci olan herkes için geçerli bir durumdu.
Tam o soruyu soracaktım. Bahsettiğiniz isimler askeri isimler.
Evet.
Yani özel bir eğitimden geçen isimler.
Evet.
Şimdi bu onlar için geçerliyken normal e, diğer için de geçerli şey mi?
Diğeri için. Falih Rıfkı Atay'ından, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan, Ömer Seyfettin'inden, Mehmet Akif Ersoy'undan, Yahya Kemal Beyatlı'sından, edebiyatçılar bunlar. Hulusi Behçet'inden, Akil Muhtar'ından, bunları tıpçılar. Bütün insanlar, bütün Osmanlı okullarında okuyan, askeri veya sivil fark etmiyor. Bütün okullarda okuyan öğrenciler iki alfabe öğreniyorlardı.
Hocam ben bununla ilgili şimdi aklıma şu soru geliyor. Günümüzde de mesela harp okulu öğrencisi normal sıradan dışarıda Anadolu, yani sivil diyeyim, Anadolu Lisesi'nde okuyan bir kişiden dil olarak bence daha iyi bir eğitim alıyor.
Daha kaliteli bir eğitim alıyor askerler. Çok doğru. Sebebini söyleyeyim. Sivildeki rahatlık, serbestlik askeriyede yok. Askeriyenin kuralları sivile göre daha sert. Askeriye değil, yatılı öğrenciler var, sivilde evine gidiyor. Sivildeki adam çok da fazla öğrenmeyebilir. Ama askerdeki adam buradan çıkarsam, atıyorum bir örnek vereceğim. Buradan çıkarsam, bitirmeden okulu bırakırsam iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira para vereceğim diye de sözleşme imzalıyor. Yani bütün kurallar askeri öğrenciyi sıkmak ve bir yere kanalize etmek için kurulmuş. Dolayısıyla askerler sivillerden daha iyi eğitim alıyor.
Bu hep böyle olmuştur. Osmanlı zamanında da böyle olmuştur. Bugün de böyle, her dönemde böyle. Fakat şunu bil. Osmanlı sivil okullarında da, Osmanlı askeri okullarında da bütün öğrencilere iki dil öğretiliyor. Dil yanlış oldu. Bütün öğrencilere iki alfabe öğretiliyor. Arap alfabesi, Latin alfabesi. bin dokuz yüz yirmi sekizin bir Kasım'ına kadar Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz yirmi sekize kadar eğitim gören tüm öğrenciler de iki alfabe öğrendiler. Arapça ve Latince alfabeler. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde alfabe değiştirmek diye bir şey yanlış. Arap alfabesini eğitim kurumlarından söküp attılar. Latin alfabesini öğrendiler. Yani bin dokuz yüz yirmi sekiz öncesi çocuklar iki alfabe bilirken bin dokuz yüz yirmi sekiz sonrası çocuklar bir alfabe biliyor. Bu bir yozlaşma mıdır? Bu bir medeniyet midir? Ömer Faruk sen söyle.
Hocam ben burada bir soru sormak istiyorum size.
Sor.
Sizin tabirinizle bu olay, yani bu harf inkılabı ile ilgili söylenen bir gecede cahil bırakıldık bir geyik midir o zaman?
Geyik ötesi geyiktir. İnsanlar zaten Latince biliyorlardı. Büyük geyiktir hem de. Bir gecede bırakılmadı kardeşim. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde çıkartılan kanun bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar yürürlüğe girmedi. Bir yıl sonra yürürlüğe girdi. Bu bir yıl içerisinde matbaasından kitaplarına tamamen bir dönüşüm oldu. İnsanlara bir tarafı Arapça, bir tarafı Latince alfabeli kitaplar verildi. Gazetelerin bir bölümü Arap alfabesiyle, bunların bir kısmı bende var. Gazetelerin bir kısmı Arap alfabesiyle, bir kısmı Latin alfabesiyle verildi. Dolayısıyla iki alfabeyi birden öğrenmeyenler, bilmeyenler de okula gidenler zaten biliyordu. Bilmeyenler de bir yıl içerisinde öğrendiler. Bu millet bir gecede cahil bırakıldı. Tamamen propaganda ve provokatif bir sözdür. Doğru değildir. Osmanlı zaten Latince biliyordu.
Bir tık ötesinde de şey var. Biz dedemizin mezar taşlarını okuyamıyoruz.
Valla evet, bunu da söylüyorlar. Biz dedemizin mezar taşlarını okumuyoruz. Soru şu. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda evet okunmuyordu. kırklı yıllarda evet okunmuyordu. Peki bugün hala bu bir bahane mi Ömer Faruk?
Aradan neredeyse geçmiş yüz yıl.
Niye öğrenmiyorsun kardeşim bugün? Bütün belediyeler Osmanlıca kursu açıyor. Bütün belediyeler açıyor. Hepsi halk eğitim merkezi açıyor. Bugün okullarda seçmeli olarak Osmanlıca ders öğretiliyor liselerde. İsteyen herkes Osmanlıca öğrenebilir. Yani Osmanlı Türkçesi öğrenebilir. Bu bir bahane. Dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz demek için öğrenmiyorlar. Öğrendiğinde elinden tutan mı oldu kardeşim? Öğren. Hiçbir şey yapmıyor musun? Vaktin mi yok senin? Ömer Faruk de ki ya benim halk eğitim merkezindeki kurslara gidecek vaktim yok de. Kur bakayım bu cümleyi.
Hocam benim halk eğitim merkezlerine gidecek vaktim yok.
Gayet normaldir. Telefonun var mı?
Var hocam.
Akıllı telefon mu?
Akıllı telefon.
İnternet var mı?
Var elhamdülillah.
Yükle oraya Osmanlıca öğrenme programları. yirmi dört kurluk, yirmi beş kurluk programlar var. Her kur sonunda sınav yapılıyor. O sınavı geçmezsen ikinci kuru açmıyor sistem. Anladın mı dediğimi?
Anladım.
Seni soru soruyorsun ya, şey soru soruyor ya. Diyelim ki üçüncü Dördüncü, yedinci, dokuzuncu, on üçüncü soruların yanlış. Hemen o sorular hangi konulara aitse seni o konular atıyor. Onu bir daha öğreniyorsun. Sorun bir daha sorayım mı? Dedenin mezar taşını okumak istediğinde buna mani mi oldular Ömer Faruk? Oku kardeşim. Aha bak kurs şurada. Aha bak mezar taşı şurada. Aha bak telefonda burada. Kursa gidemiyor musun? Aha telefon burada. Telefona yükle. Otobüse biniyor musun? Metrobüs, Marmaray, metro.
Evet, evet.
Oturuyorsun değil mi orada?
Evet.
Ne yapıyorsun oturunca?
Müzik dinliyorum genelde.
Dinleme kardeşim. Aç, Osmanlıca öğren. Çünkü derdin neydi senin?
Mezar taşı okuyamamak.
Oku işte. Fena kıvırıyorlar Ömer Faruk. Fena kıvırıyorlar. Okumak gibi derdi olan okur. Kimse ona mani değil. Bugünden bahsediyorum. Diğer soru Ömer Faruk.
Hocam bir önceki soruyla ve konuştuğumuz konularla da alakalı bir soru daha geliyor. Osmanlı'da okuma yazma oranı yüzde iki diyorlar. Alfabeyi değiştirerek bu oranı yükselttiler diyorlar. Bu doğru mudur diyor.
Müsaadenle cevap vereyim mi?
Buyurun hocam, estağfurullah.
Yuh! Dur, önce bunu vereyim. Yuh size. Ula bu soruyu soran değil çünkü o diyorlar diyor. Bu önermeyi, bu mantığı söyleyenlere yuh. Ben bana gelip de Osmanlıca öğrenmek istiyorum diyenlere bir hafta Ömer Faruk. Bugün gel bana kardeşim. Bir hafta sonra bugün metin okumaya geçeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Güzel mi?
Güzel.
Ama bir şartım var. Alfabeyi öğrenip gel. Bir de alfabe öğretmeyeyim sana. Al bir tane Elif B eline. Elif B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, T, T, Z var ya. Onu öğren. Sonra gel bana. Ben sana bir haftada okumayı öğreteyim. Çok basit. Sonra metin okumaya geçersin. Şimdi diyorlar ki Osmanlı zamanında yüzde iki idi öğrenmek. Yüzde iki idi. Sonra bunu çoğalttılar. Ya bu nasıl bir yalandır ya? Osmanlı zamanında yüzde iki idi demek için cahil olmak yetmiyor Ömer Faruk. Zır cahil ötesi, zır cahil olmak gerekiyor. Ulan madem iki tane kitabı okuyup araştırmıyorsun. Ya gez gez gez. Al şu şeyden, bakkaldan, kuru yemişçiden beş liralık çekirdek. Eline al paketi, çıtlaya çıtlaya gez. Sultanahmet'te, Eyüp'te, Üsküdar'da, Bursa'da, Amasya'da, Manisa'da sayayım bir sürü sayarım. elli metrede bir, yüz metrede bir mektep gösterebilirim sana Ömer Faruk. Sıbyan Mektebi, ortaokul, lise, medrese, her yerde mektepler bulunmaktadır Ömer Faruk.
Osmanlı'dan kalan.
Tabi Osmanlı devrinden kalma İptidai Mektep, Mülkiye Mektebi, Rüştiye, İdadi, Sultani, medrese bir sürü gösterebilirim. Bu millette mi yüzde iki okuma yazma oranı? Ulan bari araştırmıyorsun, etrafına bak da okullardan, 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 yapılmış okullardan kaç olduğu hakkında bilgi ver. Bilgi sahibi ol. Ben size söyleyeyim. Söyleyeyim mi cevabını? Osmanlı'da okuma yazma oranı yüzde kaç bilmiyoruz. Zira Osmanlı'da klasik dönemde nüfus sayımı yok. Nüfus sayımı yok. Bilmiyoruz kaç tane insan var. Nüfus sayımının olmadığı dönemde okuma yazma oranını nereden bulabilirim? Ömer Faruk. Ömer Faruk ikinci Mahmut döneminde bir nüfus sayımı yapıldı kardeşim. İyi mi?
İyi.
Erkeklerle öküzler sayıldı.
Kadınlar sayılmadı. Bu iyi mi?
Çok kötü hocam.
Erkekler ve öküzler. Öküzleri abartmıyorum ama inekler falan, danalar, öküzler, boğalar sayıldı.
O da mal varlığından dolayı herhalde.
Şundan, Osmanlı Rusya ile savaşa girecek. Silah taşıyacak kaç kanım var, kaç aracım var, kaç büyükbaş hayvanım var, top taşıyacak. Devlet bunu merak ediyor ve öküz sayıyor. Ben henüz kaç kadınım var bilmiyorum. yüzde ikiyi nereden çıkartıyorum Ömer Faruk? Abdülhamit döneminde nüfus sayımı var. Orada da ana adı, baba adı, boyu, sima, şöhreti, memleketi, kasabası, kazası, kariyesi, köyü gibi buton diyelim, ne diyeyim ona böyle?
Süt kısımları.
Sütunlar bulunmakta. Okuma yazma biliyor mu diye bir soru sorulmuyor. Ömer Faruk, sen okuma yazma biliyor musun diye sana soru sormadığım sürece senin okuma yazma bildiğini bilmem yalnızca bir tahmindir. Tahmin ediyorum ki okuma biliyorsundur. Doğru mu?
Doğru.
Bunun gerçeğini merak ediyorsam sormam lazım. Ömer Faruk, okuma yazma biliyor musun?
Biliyorum hocam.
Bak şimdi sordum. Demin tahmin ediyordum. Osmanlı'da okuma yazma biliyor musun diye bir buton, bir sütun yok. Nereden biliyorum yüzde iki olduğunu? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında okuma yazma biliyor musun diye soru sorulmuş yirmi yedi. Orada da yüzde on beş çıkmış. yüzde on beş şehirlerde, köyden bahsetmiyorum. Bu sonra zamanla büyümüş. Ömer Faruk, bak şimdi gelelim sonuca. Sor bana. Osmanlı'da okuma yazma oranı yüzde kaçtı diye sor.
Hocam Osmanlı'da okuma yazma oranı yüzde kaçtır?
Ömer Faruk yüzde iki idi kardeşim okuma yazma oranı dersem bana inanma. Bir daha sor.
Hocam Osmanlı'da okuma yazma oranı kaçtı?
Yüzde doksandı dersem de inanma. Bir daha sor.
Hocam Osmanlı'da okuma yazma oranı kaçtı?
Doğrusu şu. Ömer Faruk, net bir rakam veremem. İstatistik olarak çünkü ölçülmemiş. Ölçülmemiş. Bu binada kaç kadın var biliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
Niye bilmiyoruz?
Bütün katlarda değiliz şu anda.
Öğrenmek için ne yapmamız lazım?
En üst kata kadar bakmamız lazım.
Çıkıp, çıkıp
Sor, bakmamız lazım. Saymamız lazım yani.
bu kadar basit. Saymadan bir istatistiki sonuca varamayız. Şu kadar erkek, şu kadar kadın. Doğru mu?
Doğru.
Osmanlı'da okuma yazma oranına dair, okuma yazma oranının ne olduğuna dair devlette bir merak uyanmadığı için bu soruyu sormamış. Bu yüzden yüzde iki de diyemem sana Ömer Faruk, doksan da diyemem Ömer Faruk. Ancak şunu söyleyebilirim. Şehir meydanlarında, merkezlerdeki okulların çokluğundan dolayı şu tahminde bulunabilirim Ömer Faruk. Okuma yazma oranı çok yüksekti. Çünkü her evde Kur'an-ı Kerim vardı. Her evin bir yaşlısı en azından bir Yasin Şerif okuyordu. Yasin okuduğu zaman okuma yazmam var demek midir? Osmanlı'da aynı alfabe, Arapça işte. Okuma yazma biliyorsun.
Evet. Evet.
Bak bildiğin. Arapça Yasin okuyabilenler okuma yazma biliyor diye sayıyorsak eğer bir sürü okuyan yazan var demektir kardeşim. Okulların çokluğu da bize bu konuda bir fikir veriyor demektir. İki, yalandır.
doksan yalandır. Cevap bilmiyoruz. Ancak tahminim çoktur. Okullar, okul binaları çok fazla. Diğer soru.
Sultan Abdülhamit Han devletin başına geçmek, abisini tahttan indirmek için vatan hainleri ve işbirlikçilerle işbirliği yaptı mı?
Sultan Abdülhamit Han sever misin?
Severim.
İyi adam mıdır?
Bence iyi adamdır.
Evet. Bence de iyi adamdır. Soruda ne diyor? İşbirlikçilerle, hainlerle.
İşbirliği yaparak tahta mı geçmiştir?
Nasıl bir soru bu ya? Bunun cevabını ben tabii ki hayır diye vereyim mi?
Öyleyse öyle deyin hocam.
Vereyim mi? Verirsem doğru söylememiş olurum kardeşim. Doğru cevap vereyim mi?
Verin hocam.
Abdülhamit Han hainlerle, işbirlikçilerle, masonlarla, bu ülkeyi bölmeye çalışanlarla işbirliği yaparak tahta çıkmıştır. Nasıl cevap? Vallahi doğru bu arada. Doğru söyledim yani. Öyle iş olsun diye atmadım. Doğru söyledim. Abdülhamit Han otuz üç yıl tahta kaldı. bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz. otuz üç yıllık hayatının ilk beş yılında tamamen vatan hainleriyle, işbirlikçilerle, masonlarla, bilmem ne çocuklarıyla söylemedim. Siz doldurun onu. Ne dolduruyorsanız artık. Birlikte çalıştı. Onlar masaya evrak koydular. Abdülhamit imzaladı. Tam beş yıl. Neden? Çünkü devlette iş yapabilecek kadroların tamamı onlardan yanaydı. Öyle bir kadrolaşmışlar ki devletin en kılcal damarlarına bile yerleşmişler.
Bugünkü FETÖ gibi diyebilir miyiz?
Çok doğru söylüyorsun. iki bin on altı öncesindeki FETÖ gibi devletin tüm mekanizmalarında, tüm kılcal damarlarında mikropluk yapmak için hainler bulunmakta. Bunlarla işbirliği yapmak durumundasın. Başka türlü iş yapamazsın. beş yıl sonra bin sekiz yüz seksen bir yılında yani devletin bütün mekanizmalarına, valisinden çaycısına kadar bütün ana arterlere, kılcal damarlara, Yozgatlı, Mardinli, Muşlu, Artvinli, Rizeli, Niğdeli, Ankaralı, Nevşehirli, İzmirli nerelisin?
Giresun.
Giresunlu, Gümüşhaneli, yerli ve milli kadroları yerleştirdi. Bu memleketin has evlatlarını, bu memleketin ekmeğini yiyen, suyunu içen ve Türkiye diye bağıran has evlatları bu ülkede kadrolaştırdı. Ve sor tabii ki.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Hainler dedik ya.
Evet.
Abdülhamit hainlerle işbirliği yaptı dedik.
Yaptı.
Peki bu hainler olarak adlandırdığımız paşalar, Abdülhamit'in bir şey vermesi gerekiyordu onlara.
Evet.
Onlardan biri de şu muydu? Meşrutiyet.
Tabii ki birinci Meşrutiyet Kanuni Esasi meclisin açılması hepsini yaptı.
Meclisin açılması. Peki o zaman meclisin açılmasını bu adamlar vatan haini ise şayet neden meclis açılmasını istiyorlar?
Çünkü mecliste kendi adamlarını yerleştirecekler. Meşrutiyet rejimi monarşizmden biraz farklı. Monarşizmi tek adam var, onun dediği olur. Meşruti yönetimlerde bir adam var, bir adamın altında meclis var. Kanunları meclis çıkartıyor, padişaha sunuyor.
Padişah onaylıyor veya onaylamıyor. Onaylamıyorsa bir daha gönderiyor meclise. Bugünkü Cumhurbaşkanı gibi. Meclis bir daha aynı maddeyi bir daha onaylayıp gönderirse padişah onaylamak zorunda. Dolayısıyla meşrutiyette padişahın hak ve yetkileri sınırlanmış oluyor. Ülkeyi bir adam yönetmiyor, bir adam artı bir meclis yönetiyor. Bunu yapmak, padişahla beraber ülkeyi yönetmek için meşrutiyet sistemini kabul ettirdiler. Meşrutiyeti savundular.
Peki hocam, meşrutiyet istemeyip yani Abdülhamit gibi ya da Abdülhamit'ten daha başka birini öne çıkarıp padişahı istediği gibi hareket ettirmiş olsalardı, yani meclis diye bir kavramı kullanmamış olsalardı onlar için daha iyi olmaz mıydı?
Daha iyi olurdu fakat Ekber ve Erşet kuralı gereği Abdülhamit Han otuz üç yaşındaydı. Ondan daha büyük bir padişah adayı yoktu. Ondan bir küçüğü Abdülhamit'ten sekiz dokuz yaş küçüktü. Dolayısıyla anayasal bir zorunluluk, bir, bir gereksinim gibi düşün Ekber ve Erşet kuralını. O kural gereği Abdülhamid'i elemek için onu öldürmek gerekiyordu. Öldürdükten sonra yerine başka birini koyabilirsin. Abdülhamit de öldürmesinler diye beraber çalışmak için her dediğini yaptı. Fakat kendi adamlarını devlet mekanizmasında yerleştirene kadar. Yerleştirdikten sonra hepsinin kökünü kazıdı. Bu ülkede masonluğu yasakladı. Türkiye tarihinde masonluğun yasaklandığı iki dönem var. Bir, Abdülhamit Han dönemi, iki, Atatürk dönemi. Hani Atatürk'e mason derler ya, Atatürk masondur ya, Atatürk büyük masondur derler ya. Atatürk mason değildir. Tam tersi. Atatürk masonluğu kaldırmış, bu ülkede masonluğun yasaklandığı döneme imza atmıştır. İki dönem. Bir Abdülhamit, bir de Atatürk döneminde masonluk yasak hale gelmiştir. Abdülhamit kötü insanlarla işbirliği yaptı. En yakın imkanı, en yakın eline geçirdiği dönemde de herkese rest çekti ve devleti tek başına otuz üç yılın yirmi yedi yılı idare etmeye başladı. Cevap evet, Abdülhamit ilk beş yıl tüm hainlerle işbirliği yaptı. Ne derdim biliyor musun? Allah belasını versin. O şerefsizin nesini seveyim ben? Ülkeyi sattı, soğana çevirdi. Ülkeyi peşkeş çekti hainlere derdim. Gerçekten de ilk beş yıl onları yaptı. beşinci yıldan sonra toparladı. Yani Ömer Faruk'a sorduğum Abdülhamid'i seviyor musun sorusunun cevabı olarak evet seviyorum cevabı ilk beş yılını yok farz edip yirmi yedi yıllık hayatını bildiğin için seviyorsun. Yoksa sevmeyecektin. Bu arada Abdülhamid'i sevmeyen bir sürü insan var.
Evet hocam, ben de e, onu söyleyecektim şimdi.
Türkçüsünden Kürtçüsüne, komünistinden kapitalistine, ateistinden en koyu Müslümanına, tarikatçısından masonuna.
Hocam bununla ilgili şey diyorlar mesela. Ulusalcılardan genelde bu lafı çok ben duyuyorum. Abdülhamit hiçbir vatan toprağı vermemiştir diye lanse ediliyor ama en büyük E, toprak kaybı Abdülhamit döneminde olmuştur.
Onlar Karlofça Antlaşması'nı bilmeyenler. Karlofça'yı bilseler en kral toprakları ne zaman kaybedildiğini bilirler. Abdülhamit hiç toprak kaybetmediği yalandır. Abdülhamit çok toprak kaybetti de yalandır. Cevap: Abdülhamit toprak kaybetmiştir. Anladın mı? Ne hiç ne en fazla. Toprak kaybetmiştir. İsteyerek değil. Kucağında bulduğu bir savaşın sonucunda doksan üç Osmanlı-Rus Harbi'nin sonucunda Ayastefanos ve hemen ardından yapılan bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Konferansı sonucunda kaybetmesi gerekiyordu ve kaybetti. Yapacak bir şey yok. Osmanlı küçülmeye gidiyordu ve küçüldü. Ama Abdülhamit Han ne birilerinin söylediği gibi zalim Kızıl Sultan'dır ne de birilerinin söylediği gibi dört dörtlük hatasız bir insan. Hayır. Abdülhamit hataları olan, ya hata olur mu? Peygamberlerin bile hataları var kardeş. Abese suresinde Allahu Teala peygamberimizin bir hatasını söylüyor. Peygamberlerin ismet sıfatıyla günahları yoktur. Abdülhamid'in günahı da vardır. Hatası da vardır. Hatası değildir yani. Ama Abdülhamit dört dörtlük aslan gibi bir adamdır, karakterli bir erkektir. Allah ruhuna rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Sonra bizi ona komşu eylesin. Abdülhamit Han işbirliği yaptı. Yapmak zorundaydı. Onun yaptığına işbirliği yaptı denmez. Devleti yönetmek için ilmi siyaset yaptı denir. Dostlar, başka bir programda başka sorularla görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.
Ceka Elektronik Aksi Tarihi sundu.